Merhaba herkese, iyi akşamlar. <clears throat> İhlas Gayrimenkul. E, videonun başında uyarım arkadaşlar. Ben herhangi bir videomda e, al sat tut tavsiyesi vermiyorum ve ayrıca hedefte belirtmiyorum. Oraya gider, buraya gider, uçar kaçar. Bir sene sonra bir koyarsınız, beş alırsınız. Bu tür şeyler konu dışıdır. Onu söyleyeyim. E, hissi, yani böyle bir şey bekliyorsanız burada videoyu kapatabilirsiniz. <clears throat> Sadece e, durumuna, destek dirençlerine bakıyoruz. E, İ L G M. Şimdi bu BIST yüz endeksine dahil oldu. Hiç de bakmadım. Çok da uzun zamandır bakmadım e, bu firmaya. Şunu bir uyarayım. Betası yüksek bir hissedir. Ne demektir bu betası yüksek bir hisse? Yani endekse göre getirisi götürüsü çok fazla olan, hızlı hareket eden bir hissedir. <clears throat> Bir adımı, yani bir kuruşu e, yüzdesi olarak çok şey ifade etmesine rağmen gün içinde oldukça fazla oynaklığı oluyor. Yani işte üç beş kuruş yukarı, üç beş kuruş aşağı gibi. Bu da tabii şanslı gününüzdeyseniz e, size büyük kar yazar ama kötü bir gününe yakalanırsanız da e, çok zarar yazma ihtimali vardır. Şöyle de kuleleri var. Göstereyim. E, bu kuleler ne demek? İşte yani bir yerde e, demek ki toplanıyor, alınıyor, götürülüyor. Oradan e, bomba kucağa bırakılıyor demek. Yani bu tür, şimdi bunu niye gösteriyorum onu söyleyeyim. Bu tür hisselere girerken sadece bu tür değil yani İ L G M'yi şey yapmayayım da hani hissenin getirdiği riski görebilmeniz açısından e, gösteriyorum. Genel olarak böyle bir hareketi var. Şimdi yine uzun zamandır biraz uyuyor e, eskiye nazaran bir uykuda. Uykudayken bile ama e, kuleleri yapmaya devam ediyor küçük de olsa. Son hareketinden bu yana burada bir klasik yaşandı. Bir altı yüz on sekiz. Şimdi videoyu devamlı izleyen arkadaşlar var. E, onlar e, tabii hemen e, durumu anlıyorlar artık büyük ihtimalle. altı yüz on sekiz geri çekilmeler çok standart. Çok görülüyor. Yani işte on kere bir düşüş olursa atıyorum yedisi, tamamen sallıyorum bu kısmı. İstatistiğini hiçbir zaman tutmadım. Ama belki yedisi falan bir altı yüz on sekiz görüyor. yüzde elli ve yedi yüz seksen altı sıralamasıyla oluyor genelde. Burada da bir klasik altı yüz on sekize gelindi. Şimdi e, hisse yukarı yönlü bütün e, işaretleri vermiş yani. Bir kere şimdi avantajlı bir durum var. E, üye videosuydu bu arada. Herkese açık yayınlanacak. E, BIST yüz endekse dahil olanlar herkese açık yayınlanıyor. Olmayanlar üyelere özel yayınlanıyor. E, şöyle bir şey var. E, biliyorsunuz bir mıknatıs hesabımız var. Hep söylüyoruz yani hesabımız değil de elli gün ortalaması önemli. Burada bütün ortalamalar çok yakın. Yukarı bir trend çizmeye başlamış İ L G M. Bu önemli. Niye önemli? E, yukarı doğru trend çiziyorsanız ve elli gün çok altınızdaysa o trend çok uzun sürmez yani. Ya yataya bağlar genellikle ya da e, düşüş trendine girer bir yerde kırılıp. Dolayısıyla e, bir önceki tepeyi tekrar yapmış e, bu minör trendinde.
Yani trendlerde biliyorsunuz majör, ikincil ve minör terimlerini kullanı-, kullanıyoruz. Yine hiç bilmeyenler için anlatıyorum. Takip etmesi kolay olsun diye. E, majör trendler dört altı aydan e, daha uzun trendler. E, dört aydan günümüze gelenler <clears throat> ikincil e, trendler ve minör trendlerde bu e, bir aylık, işte bu hareketlerin içindeki bir aylık maksimum altı haftalık trendler oluyor. Burada yine minör bir trend yakalamış. E, bir kırk ikinin üstünde bir kırk beş olumlu pozitif, beş gün kesiyor yirmiyi. Bütün kısa ortalamaları kırmış. Dolayısıyla e, baktığımız zaman e, R S I ve M A C D de tabi bu hareketlerin sonucunda yine yukarı hareket vermeye başlamış fakat direncine yakın. Yani <clears throat> bek-, şöyle bir şey, beklenen derken yanlış anlaşılmasın. Genelde bu tür harekete girdiği zaman, kısalar kestiği zaman falan bir önceki tepeye doğru bir hareket, dirence doğru beklenir. Her zaman olmaz, onu söyleyeyim. Ama bir olma ihtimali vardır. Dolayısıyla şuradan bahsediyorum. Bakın aynı seviye ikisi. Burada bulmuş. Şimdi önemli olan ne? Önemli olan tabii buraya bir kuruş da olsa yeni bir tepe yapıp geçmesi. Çünkü o yeni tepeyi yapınca düzeltmesinden sonra kırılıp geçmesini bek-, geçmeyi beklentisi yükselir. Yani beklenti anlamında. Şu an kötü bir şey yok. Düzeltme ve oradan desteğine temas, beş gün desteğine ve düzeltmeyi yapmış görünüyor. Şeyi dik-, dikkat etmek lazım. Yani bu bir kırk dokuz, bir elli, bir elli mi bir kırk dokuz mu tam da söyleyeyim onu da, bir kırk dokuz. bir kırk dokuz, bir kırk dokuzun geçilmesi önemli. bir elli olarak da alabilirsiniz. Orada sıfır iki yüz otuz altı Fibonacci düzeltme seviyesine gelir ve ondan sonra da zaten bir elli sekiz altmış civarında bir destek, e, direnç özür dilerim. Ondan sonra da bir altmış dokuza devam etme olasılığı var. Hacimler tutarlı. E, yükselen grafikle beraber hacimler de yükseliyor ki bakın bir grafiğin yükseldiğini nereden teyit ediyoruz? Kısa ortalamalar ilk önce tabii en büyük göstergelerimizden bir tanesi. Yani nedir? Çok klasik, bütün dünyada neredeyse beş yirmi kullanır. Kesişimi yukarı olacak. E, hisse bütün tabii <clears throat> fiyat daha doğrusu bütün ortalamaların üstünde seyredecek. Düzeltmeler aşırıya, yani mesela yirmi gün altına, özellikle yirmi gün altına kaçmayacak. yirmi gün altına kaçmadıkça genellikle düzeltme olarak kalır. O, o yirmi gün üstlerinde destek aldıkça kırınca da bir düşüş akımı başlar. elli güne temas orada çoğu zaman gelir, beklenir. E, ve diğer göstergelerde tabii e, yukarı verecek ama en önemlisi tabii hep söylüyorum, hacim de yukarı gidecek. Hacimsiz hiçbir yere gidemezsiniz. Bu kadar basit mesela. Burada hacim profiline bakın. Şimdi e, hemen çok izleyen var, çok da öğrenmek isteyen var. Teknik analizi kendini de geliştirmek isteyen var. Tabii ben, ben, ben de kendimi geliştiriyorum. E, hala okuyorum, bakıyorum kafamın takıldığı yerlerde bulabildiğim kaynaklardan veya düşünüyorum üstüne.
Şöyle şimdi soldaki hacimlere bakın gidişlerde. Şimdi buradan zayıf. Yani bu kısmın hacimleri çok daha fazla. E bu, bu tutarlılıktır işte. Yani yukarı yönlü hareket teyit eden bir şeydir. E, ama şunu da ifade edeyim. Hiçbir şeyin de yüzde yüz yoktur. Yani e, burada hacimler mesela sol toparlanmış hisse. Şurada. E, hacimler artmaya başlamış. Demek ki bir elliyi kıracak maalesef diyemezsiniz. O gözle bakamazsınız ama ihtimal verebilirsiniz. Yani bir ihtimal varsa o da güçlenir e, bu hacimler sayesinde. Bugünkü mum da e, bir hamile boğa görüntüsü. E, yani kendinin önce siyahın biraz üstüne çıkmış ama yine de bir hamile boğa olarak alınabilir. Bu tür bir mumdan sonra tekrar yukarı yönlü hareketler genellikle görülür. E, mum formasyonu açısından. Bunun dışında özel bir formasyon yok. Yani işte üçgen, beşgen, e, obo, tobo bilmem ne, çanak, çömlek hiçbir şey yok. Onun dışında çanak varsa da zaten şuradan gelen bir çanak olur. Yani bir önceki e, tepeden gelen bir çanak olarak varsayabiliriz. E, o çanağın da e, direncine gelmiş. Bakalım ikinci bir çanak, kulp da derler. E, ikinci bir çanak mı yapıyor? Direnci geçiyor mu? Görürüz. E, takip etmek lazım. bir otuz altı destek, bir otuz altının kırılması demek. E, tekrar aşağıda iki yüz güne doğru, elli gün ve iki yüz güne doğru seyrin başlaması anlamına gelebilir. Bu bir otuz altıya dikkat etmek lazım. E, tabii bu yarın güncellenir, onu söyleyeyim yani. Seans açılır. E, bir otuz yedi olur, bir otuz sekiz olur. Birkaç kuruş daha yukarı alır. Onun için kendi grafiğinize bakmayı ihmal etmeyin. E, ayrıca zaten bir otuz beş, bir otuz dört gibi de şuradaki düzeltme alanının, yani yirmi güne yakınsadığı bu alanın bir otuz dört diyelim, diğer bir destek noktası. Yani ortalama kullanmayanlar da bir otuz dördü destek olarak kullanabilir. Aradaki fark çok, farkındayım. O da tabii şeyden geliyor. E, hareketin hızından kaynaklanan bir şey. Diğer bir ara destek olarak da bir kırk bir veya bir kırk olarak da, hani düz hesap akılda kalıcılığı kolay olsun, bir kırk olarak da alınabilir. Bunun dışında e, burayı tabii kırarsa bir elliyi bir katlama senaryosu gerçekleşirse, yani bu, bu bir çanak olarak kabul edersek, şurayı almıyorum, tepki hareketidir. Daha çok bir yirmi ikiden kesiyorum. E, bir çanak kırılımı olarak da düşünülürse, hız devam ederse e, katlama form olarak e, bir yetmiş yedi, yani katlarsa, her zaman katlayacak diye bir şey yoktur, onu söyleyeyim. Ama bir yetmiş yedi burada büyük bir direnç olarak bir altmış dokuzun geçilmesi halinde e, gözükür diye tahmin ediyorum. Tutar tutmaz bilemem. Bunun dışında söylenecek bir şey e, yok herhalde. Unuttuğum bir şey de yoktur diye tahmin ediyorum. Varsa da siz yorumlardan uyarabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.